Selam arkadaşlar. Ben Kerem. Hiç bir tane objeye veya nesneye karşı travmanız oldu mu? Ve sanki hani o objenin içinden bir şeylerin çıkıp size saldıracağı veya o objelerin içindeki kişilerin veya şeylerin size şeytani bir bakış atacağı hiç aklınıza geldi mi? Bu dediklerim size birazcık anlamsız ve tuhaf gelebilir. Çünkü tam olarak durumu açıklayamadım. Sadece size bir soru sormak istedim. Şimdi ise bu videomuzun asıl konusuna geçmek istiyorum. Bu görsele baktığınızda bir tuhaflık hissediyor musunuz? Biraz daha bakın. Evet, birazcık tuhaf hissediyorsunuz. Şimdi size madalyonun diğer yüzünü göstereceğim bu görseldeki. Hazır mısınız? Ve evet, bu görseldeki madalyonun diğer yüzü. Herkes en az bu görüntüyü bir kere görmüştür. Korku videolarında sık sık bu görüntü karşınıza çıkmıştır. Peki ekranda gördüğünüz bu görüntünün ardındaki gerçekler ne? Hazırsanız hemen başlayalım. Ürpertici Gerez, Aynadaki Hayalet Kız veya orijinal adıyla Creepy Grudge Ghost Girl in the Mirror 2008 yılında Ncook1234 tarafından yüklenen klasik bir korku videosudur. Ve 2023 itibarıyla 111 milyondan fazla izlenme elde etmişti. Bu aynı zamanda onu 2008'deki ilk korku videosu yapmaktadır. Video, küpelerini takan genç bir kızın gösterilmesiyle başlıyor. Bunları giydikten sonra gözlerini başka tarafa çevirip kameraya el sallıyor. Bundan sonra genç kızın yansıması şeytani bir yüze dönüşür. Gözleri ve ağzı tamamen açıktır ve kamera aynaya yaklaşır. Kameraya bağırırken kız hala kameramana el sallamaktadır. Ve evet, bu videonun en korkunç yanı bu. Kız aynadaki korkunç yansımasının farkına varmayıp kameramana el sallıyor ve videodaki kameraman da görünmez gibi bir şey. Hiçbir şekilde görünmüyor. Ve ben arka plana videonun yavaş çekimli bir versiyonunu koydum ama inşallah YouTube tarafından ihtar yemem o korkunç görsel yüzünden. Her neyse. Peki tam olarak olaylar nasıl başladı? Bu olayın derinlerinde ne var? Bugün sizlerle birlikte onu inceleyeceğiz.
Her şey NCook 1234 isimli bir kanal ile başlıyor. Videonun başında da söylemiştim. Hakkında kısmına baktığımızda bu kanal 9 Ağustos 2006 tarihinde katılmış. Ve kanalın şu anda 136 milyona yakın görüntülenmesi var. Ve bu kanalın kanallar kısmında takip ettiği Funnel Vision isimli 5 milyon abonelik bir kanal var. Topluluk kısmında hiçbir şey yok. Oynatma listelerinde ise 3 tane video var. Ve oynatma listesinin adı da Favs. Videolarda ise tam tamına 1, 2, 3, 4 ve 5 tane video bulunmakta. Ana sayfası ise bu şekilde. Her neyse, şimdi kanalı hemen hızlıca analiz etmeye başlayalım. Bu videonun ardındaki korkunç gerçekler bu kanalla ilgili olacak. Hazırsınız o zaman başlayalım. Birinci video. Birinci video zaten herkesin bildiği ve videonun konusu olan Creepy Grudge Ghost Girl in the Mirror videosu oluyor. Bu kanalın ilk videosu. Ve arkadaşlar bu videonun açıklama kısmında da aynı şey yazıyor. Creepy Grudge Ghost Girl in the Mirror yazıyor. Ve işin en garip tarafı bu videodaki yorumlar kapalı. Bu videodaki yorumlar kapalı olduğu için kimse yorum yazamıyor. Sadece o da değil. Bu işin en korkunç tarafı bu kızın kimliği hiçbir şekilde bilinmiyor. En azından gerçek insanlarla yapılmış korkunç videolar. Her neyse. Bu kızın kimliği hiçbir şekilde bilinmiyor. Özetleyecek olursam. Daha fazla böyle konuşma özürlüsü olmak istemiyorum. Bu kanalın diğer karanlık sırlarına hızlıca geçmek istiyorum. Ha bu arada bu videoyu Türkçe çevirince de Ürpertici Gerez Aynadaki Hayalet Kız diye bir çevirisi çıkıyor. Her neyse. Diğer karanlık sırlara hızlıca geçelim. İkinci video. Video başlığı. Cinnet geçiren kız yatak odasında kendini kesti. Videonun açıklama kısmında ise cinnet geçiren kız yatak odasında kendini kesti. Resmi adı İblis sahipli hayalet kız kendini başını kesiyor.
Yazıyor. Videoda bir kız görüyoruz. Ve kız yatak odasında gördüğünüz gibi yatağın altında bir şey olduğunu fark ediyor. Ve yavaşça ona doğru yaklaşıyor. Yaklaşıyor ve örtüyü çektiğinde bir de ne görsün? Bu korkunç figürü görüyor. Kendisi gibi ama ağzı korkunç bir şekilde açık ve gözleri çok tuhaf. Ve arkadaşlar, bu videonun en iğrenç kısmı bu figürün kafası vücudundan düşüyor. Ama topluluk kuralları nedeniyle o görüntüyü sizlere gösteremeyeceğim maalesef ki. Videoyu isterseniz kendiniz izleyebilirsiniz. Bu Creepy Grudge Ghost Girl in the Mirror videosunu ve bu kanalın linkini açıklamaya bırakacağım kaynak olarak. Öte yandan araştırdığım kaynakları da açıklamaya bırakacağım. Üçüncü video. Video başlığı: Şeytanın ele geçirdiği güvenlik kamerasına yakalandı. Videonun açıklama kısmını Türkçe çevirecek olursak, şeytan ele geçiriyor ve genç kıza saldırıyor. Pardon, çok özür dilerim. Anlık bir çeviremedim. Kusura bakmayın. Videoda aynı video başlığında da söylendiği gibi genç bir kız asansöre biniyor. Ve bundan sonrasında ise de olaylar patlak veriyor. Genç kız asansörde bir şeylerden dolayı paranoyak oluyor. Bir şeylerden dolayı paranoyak olduğu için değişik bir biçimde yürüyor. Ve videonun bazı kısımlarında kızın çok rahatsız edici davranışlar yaptığı söyleniyor. Ve ben bunları gösteremeyeceğim maalesef ki. Hemen hızlıca diğer videolara geçmek istiyorum. Dördüncü video. Video başlığı: Eddie Van Halen'den Beat It Solo. Bu videoda pek bir şey yok. Sadece böyle dişleri tuhaf olan, gitar çalan bir adam görüyoruz. O yüzden bu videoda hiçbir şey yok. Direkt bu videoyu hızlıca geçiyorum. Adam da videoda zaten gitar çalıyor full. Hemen hızlıca geçiyorum. Beşinci ve son video. Video başlığı: After Effects ile silah namlu flash testi. Bu video çok sıradan bir video. After Effects ile galiba silaha flash testi uyguluyorlar. Yani bir montaj yapıyorlar After Effects ile. Bu videoda da hiçbir şey yok. Her neyse, gelelim orta düzeyde ama yine de korkunç olan diğer taraflara. Arkadaşlar, anlayacağınız bu videoda full'den Ncook 1234'ün sadece o Creepy Grudge Ghost Girl in the Mirror tarzında bir video değil, başka tarzda da videolar yüklediğini gördünüz.
Ama bu Creepy Grudge Ghost Girl in the Mirror videosu o kadar değerli ki 111 milyondan fazla görüntülenmiş ve kanalın kapak fotoğrafında da o videoya ait bir resim bulunmakta. Pardon, düzeltme. Kapak fotoğrafı değil, profil fotoğrafında. Kanalın kapak fotoğrafı bile yok galiba. Ve Nkuk 1234'ün kanallar kısmında Funny Vision diye bir kanal var ve 5 milyon abonesi var. Galiba bu kanal eğlence kanalı tarzı bir kanal. O yüzden direkt üstünde durmayacağım. Çünkü video uzayacak ve YouTube kabul etmeyecek. Ayrıca kanalın bir tane oynatma listesi var. Oynatma listesinin ismi ise Favs. Favs'ta çok değişik videolar bulunmakta. Bu videoyu gösteremeyeceğim. YouTube'da topluluk kuralları ihlalinden dolayı. Bu videoda silah var. Bu videoda da yani anlamsız videolar var. Anlayacağınız. Böyle gizemli bir kanalda nasıl videolar olur? Bakın şu anda gördüğünüz gibi hemen çıkmak istiyorum o yüzden. Hızlıca bu videoları, hatta ben çıkayım hızlıca, bir durun. Nkuk 1234 bu kanalı 9 Ağustos 2006'da açmış ve son videosunu 4 Aralık 2013'te yükleyip ortadan kaybolmuş. Peki sizce bu kanalın ardındaki aile veya kişiler kim? Evet arkadaşlar, şimdi bu video ile ilgili teorilerimi sizlere söylemek istiyorum. Hatta bu kanalla direkt ilgili. Çünkü o videonun altındaki korkunç kanalı gösterdim size. Şimdi arkadaşlar bu video, yani Creepy Grudge Ghost Girl in the Mirror videosu After Effects ile, pardon ne After Effects lan? Ya green screen ile yapılmış ya da Photoshop kullanılarak çok ustaca bir şekilde yapılmış. Aynı şekilde o şey gösterdiğim o şey ikinci video da öyle yapılmış. O yatağın altına çıkan o korkunç figür gibi. Yatağın altına saklanan. Ama arkadaşlar o şey şeytanın ele geçirdiği güvenlik kamerasına yakalandığı videosundan sonraki videolar gerçekten çok gizemli. Hadi o şey ilk iki videoyu şey olarak söyleyebiliriz. O kanalın aile üyeleri olarak söyleyebiliriz. Mesela ilk yüklediği ve direkt en popüler videosundaki kişinin Nkuk 1234'ün kız olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar yani bunu az çok tahmin edebiliyoruz. Eğer ki gerçekten bir ailesi varsa o videoları çeken kişinin veya adamın. Arkadaşlar işte o şey videoda Photoshop kullanıldığından dolayı ondan kameraman yokmuş gibi gözüküyor ve görünmez olarak gözüküyor. Ve arkadaşlar bu videonun ikinci partı gelecek ve bu videonun ikinci partı da çok güzel olacak arkadaşlar. Hani gerçekten çok güzel olacak. Yani bu videonun ikinci partında böyle detaylı araştırma yapmayacağım da bu videonun ikinci partında başka kişilerin o video ile ilgili olan anılarından oluşan yorumlarını okuyacağım. Ve hepsi yabancı olacak.
Her neyse arkadaşlar. İşte o sondaki diğer 3 video gerçekten çok garipti. O şey güvenlik kamera görüntüsü, o şey gitar çalan tuhaf adam ya da o şey After Effects ile o silah testi. Hadi o şey After Effects ile silah testi neyse. Ama gerçekten diğer iki video çok tuhaftı. O güvenlik kamerasıyla o gitar olayı. Her neyse arkadaşlar, bu videonun ikinci partı gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve çok güzel anlatabilmişimdir. Yani bu korku belgeselleri konusunda yeniyim arkadaşlar. O yüzden biraz pis anlatmış olabilirim. Kusura bakmayın. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenebilirsiniz. İletişim linkim açıklamada. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.